Merhaba güzel insanlar. İstediğiniz her şeye ulaşmanın, istemediğiniz her şeyden kurtulmanın tek çaresi bilinçaltı. Evet, tamamen böyle bir şey. En derinde yatan bizim arzularımızdır. Bilinçaltı için olumlu ya da olumsuz bir şey yoktur. Bilinçaltına teknik olarak ne emredilirse onu inanç haline getirir ve deneyimlememizi sağlar. Sadece bireysel değil, toplumsal olarak kırılmalar da bilinçaltının yansımasıdır. Eğer bilinçaltınızda kıtlık bilinci varsa kıt kanaat geçinmek zorundasınız. Korktuğunuz her şeyi deneyimlemek zorundasınız. Israr ettiğiniz her şey tersine dönüşür. Eğer olacağına inansaydınız zaten ısrar etmezdiniz. Mesela Rabbim bana sabır ver, güç ver, dirayet ver diye mi dua ediyorsunuz? O zaman sizin karşınıza sabredeceğiniz ve güçlü olmanız gereken olaylar çıkacaktır. Kendim şahsen 16 yaşımdan itibaren Rabbimden sürekli sevgi dilerim. Rabbim beni sev, Rabbim bana sevmeyi nasip et. Çünkü sevdiğimde ve sevildiğimde her şeyin daha güzel olduğunu deneyimledim. Ruhunuz ne kadar huzur içerisindeyse bedeniniz de onu deneyimleyecektir. Elinizdekilerle yetinmesini bilirseniz işte karşınıza memnun olacağınız şeyler çıkar ve hayatınıza memnun olacağınız şeyleri çekersiniz. Pekala, bilinçaltın nasıl dönüşür? Nasıl temizleriz? Nasıl hayatımız normal akışına girer? Tabii ki kendimizi bulduğumuz zaman. Bizler kendimizi kaybettiğimizin farkına varıp kendimizi bulmaya çalıştığımız zaman bilinçaltı temizlenmeye başlayacak ve doğru düşünceleri tek tek yerleştirdiğimiz zaman davranışa dönüşecektir. Karşımıza da o düşünceler çıkacaktır. Bunun için yapmamız gereken en önemli şey koşulsuz sevmektir. Birileri bizi neden sevmiyor? Sevmesi için ne yapabilirim diye uğraşıp durmaktansa sadece düşündüğümüz şeyi yapalım. İstediğimiz şeyi yapalım. Eğer sevilmek doğru bir şeyse sevmemiz gerekir, öyle değil mi? Bizler istediğimiz ve dilediğimiz şeyi önce kendimiz uygulayalım. Bilinçaltı kendini düzeltmek kelimesini pek sevmez. O yüzden yanlış olduğumuzu varsaymayıp sadece kendimizi geliştirmeye odaklanmamız gerekiyor. İnsan kendini geliştirdikçe kendinin farkına varır ve farkındalık oluşur. Birisinin yardımına ihtiyacınız olduğunda onun huyuna ve suyuna gitmeye çalışırsınız, öyle değil mi? İşte bilinçaltı ile de tam bu şekilde işbirliği yapmak zorundayız.
Onun huyuna ve suyuna gitmeliyiz. Onu iyi tanımalıyız. Zihnimizi iyi tanımalıyız. Evrensel ilahi sistemde zerre miktarı hata ya da zorluk yoktur. Tüm sorun bizim algılamamızla ve yanlış inanışlarımızda saklıdır. Şimdi bilinçaltı ile işbirliği için yanlış inanışlarımızı temizlemek, ne istediğimizi iyi bilmek, ona inanmak ve ısrar etmemek, elimizden geleni yapıp üzülmemek ve her şeyden önemlisi kendimizi sevmek gerek. Artık sürekli karşımıza çıkan bazı olayları görmek istemiyorsak, artık hayatımızın değişmesini istiyorsak kendimizi sevmeye ve tanımaya başlayabiliriz. Unutmayınız, kendisini sevmeyen, tanımayan bir kişi ne istediğini bilmez ve yanlış düşüncelere kapılır. Sonra bu ne talihsizlik, hep niye benim başıma geliyor bunlar diyerek isyana girebilir. Kendinizi tanıdıkça sevecek, geliştirecek ve kendinizle anlaştığınız zaman tüm hayatınız değişecek. O zaman işte hayatınızdan gereksiz olan her şey, herkes, her olay çıkacak ve sizi mutlu edecek olgularla hemdem olacaksınız. Sevgi dolu bir ömür diliyorum.